Tevrat'ta Mehdi ile ilgili şöyle bir açıklama var. 42'ye Yeşaya 1, 42'ye 1. İşte kendisine destek olduğum. Bak işte kendisine destek olduğum diyor Allah. 3500 yıl önce söylüyor. Gönlümün hoşnut olduğu seçtiğim kulum, yani sevdiğim, Allah'ın çok sevdiği olan seçtiğim kulum diyor. Adaleti uluslara ulaştıracak oluyor. Yeşaya 42'ye 1. Yeşaya 42 3 4 adaleti sadakatle ulaştıracak, yani sabırlı bir sadakatle yeryüzünde adaleti sağlayana dek umudunu, cesaretini yitirmeyecek. Demek ki umudunu kırmaya çalışanlar olacak, cesaretini kırmaya çalışanlar olacak. Olaylar o kadar uzayacak ki o buna direndiği için 3500 yıl önce Tevrat umudunu ve cesaretini övüyor Mehdi'nin. Doğudan adaleti harekete geçiren, hizmete koşan kim diyor. Mehdi'nin doğudan çıkacağını söylüyor. Ki Türkiye'den çıkacak inşallah. Çıktı. Doğudan adaleti harekete geçiren, hizmete koşan kim? Ulusları önüne katıyor, krallara baş eğdiriyor. Yani bütün dünya ona tabi olacak diyor. Yeşaya 41'e 2. Zekeriya 9'a 9'da o Moşiyah Mehdi adaletli olan kurtarıcıdır. Moşiyah Mehdi'nin sözleri çok hikmetli ve etkili olacaktır diyor. Ama onun, Moşiyah'ın, Mehdi'nin geleceği güne kim dayanabilir? O belirince kim durabilir? Durduramazsınız onu diyor. Çünkü o maden arıtıcısının ateşi, çamaşırcının kül suyu gibi olacak. Gümüş eritip arıtan gibi davranacak. Arındırıp altın gümüş temizler gibi temizleyecek. Yani altını ve gümüşü temizler gibi ateş gibi ortamda onları arındırıp temizleyecek. Malaki 2'ye 3. Seni, yani Moşiyah Mehdi'yi Cenab-ı Allah bu şekilde söylüyor. Seni uluslara ışık yapacağım, aydınlık yapacağım. Öyle ki kör gözleri açasın, zindandaki tutsakları, cezaevi karanlığında yaşayanları özgür kılasın. Yeşaya 42'ye 6-7. Mesela hapishanelerde çok fazla Müslüman var. Sırf Müslüman oldukları için hapsedilen. Hepsini bırakacaksın diyor. Güçte kuvvetle değil, ancak benim ruhumla başaracaksın. Allah'ın ruhuyla başaracaksın diyor. Böyle diyor her şeye egemen Rab. Zekeriya 4-6.